Merhabalar, Reyhan'ın Ev İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün ağlayan pasta tarifiyle karşınızdayım. Güzel ve leziz bir pasta, denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yumuşacık dokusuyla enfes bir pasta. Evdeki malzemelerle çok kısa sürede yapabileceğiniz bir pasta tarifi. Şimdi bu güzel pastanın yapımına geçelim. Malzemeler: üç adet yumurta ve bir su bardağı şekeri beş dakika çırpıyoruz. Yumurta köpük köpük olana kadar devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, kabartma tozu, vanilya, üç yemek kaşığı kadar kakao, bir su bardağı un. İlk önce bunu bir çırpıyorum. Kekin kıvamı biraz cıvık oldu. Ben iki yemek kaşığı kadar daha un ekledim. Yani bir su bardağı un artı iki yemek kaşığı kadar daha ekledim. Kekimin kıvamı bu şekilde. Yağlamış olduğum borcamın içerisine kekimin döküyorum. Önceden ısıtılmış fırınıma veriyorum. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Benim kekim pişti. Fırından çıkardım. Ve bir kenarda soğumaya alıyorum kekimi. Şimdi sosuna geçelim. Hazır paket çikolatalı sos aldım ben. Tarifteki miktara göre sütümü ekliyorum. iki buçuk su bardağı süt. Bunu ocağımda kaynayana kadar karıştırıyorum. Sosum kaynadı ve bir tarafta ben soğumaya bırakacağım. Ara ara da karıştıracağım. Yüzünün kaymak tutmaması için. Bu şekilde soğutacağım. Şimdi soğuyan kekimi bir su bardağı sütle ıslatıyorum. Diğer taraftan iki paket krem şantimi bir su bardağı süt ile çırpacağım. Krem şantim hazır. Kekimin üzerine güzelce yayıyorum ben.
Krem şantimi güzelce yaydım. Bir tarafta soğuttum sosumu üzerine döküyorum. Ağlayan pastamı birkaç saat dinlenmeye bırakıyorum ben. Daha sonra dilimliyorum. Bıçağınızı temizlerseniz daha rahat kesersiniz. Her dilimde bıçağımı temizliyorum. Ağlayan pastam bitti. Birazdan ben süslemesine geçeceğim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Şimdi ben sizi bu güzellikle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.